Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber IAmCat oynuyoruz. Hemen garaja gidelim. En son Back to Store yapmıştık. Burayı yapmaya gerek yok. Artık şurası hep açık duracak sanırım.
Hı?
Yani öyle sanırım.
Hı? Hı?
Hadi arabayı bir daha. Bu sefer arabayı güzel bir şekilde tamir edeceğim. Allah. Kutu gitti.
Hmm.
Yok ya da bu görevleri.
<laughs>
Bekleyin arkadaşlar. Ben bu görevi anlamamıştım. Bir yukarıya çıkalım. Orada boxing ring ben bekleyin. Lift up
Huh?
the boxing ring. Sanırım diyor ki ben anlayabildiğim şey için şu. Sanırım orada bir tane box ring dedi ya. Yani orada bir tane şey var. Böyle bir yer var. Yani bir vurma makinesi var. Onun ismini tam da bilmiyorum. Yani boks makinesi. Ona tam vurun yani. %100 gibi vurun. Yani 999 vurun demek istiyorsan. Full vurun işte. Hemen vuruyorum. <clears throat> Hadi şimdi birazcık daha, hayır. Hop. Birazcık daha spor yapıp oraya full vuralım. Hop.
Birazcık da bunları, birazcık da şunlardan bak. O burada güzel bir oyun var. Güzel bir oyuna benziyor. Bir. 9. Ha, hayır. Elimi kaçırdım. Hadi. 20 yaparız, yaptık. 40, 41, 42, 43, 44, 45. 42 yaptık. İyi bir skor sanırım. 42. Oh, burada. Bunlardan buraya benim resmim olması lazım. Orada benim resmim olacak. Git lan buradan. Şimdi ringe çıkalım. Olmuyor. Durun şuradan bir gidelim. Eldivenlerimizi alalım. Ve sonra buraya. Hop gidelim, git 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 git. Hayır.
Git git. Hadi git olacağım. Evet. Alsaydık daha sert kırılabilirdi. Aa, şapka. Alabilseydik yani alabilirdik. Ama alamıyoruz yani. Aa, orada bir şey var. Bu ne, bu ne, bu ne? Ne bu ne, bu ne? Ah, artık buraya daha kolay bir şekilde çıkabileceğiz de. Şuradaki gizli yere çıkamayacağız. Yani daha zor çıkacağız. Neyse buradan bir gidelim.
<laughs>
Bu uçuyorum.
Huh? Huh? Huh?
Hoppa. Bu kadar kolay. Kafasına daha da sert vuracağım şimdi. Bir kalksın. Şöyle ben başka tarafa bakayım. Dur birazcık uzaklaşalım. <laughs> Evet şimdi buna güçlerini söylüyorum. Vuruşu uzak mesafedir. Onu söyleyeyim. Bilmediğim bir aletle bunun ismini bilmiyorum. Bu kadar. Kafana ama vurdum kafana. Evet arkadaşlar, bekleyin bir doğayım öyle kapanışı yapalım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz. Arkadaşlar ben bugün videomuzu bunu patlatmadan bitiremem. Şunu bir patlatalım. Öyle bitirelim.
Heh. Şunları patlat patlat patlat. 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 Hadi şimdi evet arkadaşlar, hemen bu dolmadan yapalım. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kendinize de iyi bakın. Hemen uyansın, vuralım, öyle bitirelim. Heh, uyandı. Gel bakalım. Hop. Ve görüşürüz.